Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Asra yemin olsun ki insan gerçekten ziyandadır. Ancak iman edip salih amellerde bulunanlar, birbirlerine hakkı tavsiye edenler ve birbirlerine sabrı tavsiye edenler müstesna. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Asra yemin olsun ki insan gerçekten ziyandadır. Ancak iman edip salih amellerde bulunanlar, birbirlerine hakkı tavsiye edenler ve birbirlerine sabrı tavsiye edenler müstesna. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Asra yemin olsun ki insan gerçekten ziyandadır. Ancak iman edip salih amellerde bulunanlar, birbirlerine hakkı tavsiye edenler ve birbirlerine sabrı tavsiye edenler müstesna.